Mayıs ayı son. Dezenflasyon bundan sonra başlayacak. Ben bunu tahmin zannediyordum. Önümüzdeki ayları yılları biliyorlar zaten. Beni sizin uydurma rakamlarınız hiç ilgilendirmiyor. TÜİK'in uydurma rakamları hiç ilgilendirmiyor beni. Ben sokağa çıktığımda ödediğim paraya bakarım. Geçen gün markete gittim. 50 karton bardağı 135 liraya satıyorlar. El insaf ya, vicdansız aşağılık şerefsizler. Dünya dördüncüsü olduk. Çok şükürler olsun. Akaryakıt, elektrik, kira bunlar en büyük kalemler. Bunlara affedersiniz hayvan gibi zam geldi. Hiç bunu yabancı geliyor, yabancı alıyor, yabancı Türkiye'yi topluyor. Türkiye'nin ekonomisinden dolayı falan bunlar yalan. Bugün vallahi beynim allak bullak oldu. Ama çok konu var ve çok dolu bir video olacak. Mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Aynı konulara, aynı serzenişlere tekrar tekrar girmemeye çalışacağım. Verebildiğim kadar bilgi vermeye, aktarmaya, günün özetini çıkartmaya çalışacağım sizlere. Dikkatlice izleyin ve lütfen videoya beğeni atın. İmkanı olanlar da katıl üzerinden desteklesinler. Ben burada konuşma yaptığım zaman, bazı şeyler anlattığım zaman doğru bildiğimi ve gördüklerimi anlattığım zaman kimse bana sponsor olmuyor. Yani onlara da hak veriyorum. Seni risk olarak görüyoruz diyorlar. İşte ya sponsor olalım ama şu hükümete veya ekonomi yönetimine yönelik işte konuşmalarını falan biraz. Abi ben böyle bir şey yapamam. Oluyorsanız olun, olmuyorsanız olmayın. O yüzden gördüğünüz gibi kanal tertemiz. Hiçbir sponsorluk, hiçbir şey yok. Ama benim tek destekçim sizler, takipçilersiniz. İsterseniz gelin bilgi veya iletişim grubuna dahil olun, ayrıcalıklardan yararlanın. İsterseniz de gidin 10 liralık, 25 liralık, 100 liralık da destek paketleri var. Onlara da üye olabilirsiniz diyorum. Reklam, kendi reklamımı da en azından yaptıktan sonra devam ederim. Şimdi bugün enflasyon açıklandı. Zaten de ekranda görüyorsunuz. Ben bunu komediflasyon diyorum. Yani ben kendim hani biri diyor stagflasyon, biri skinflasyon, biri enflasyon diyor vesaire, biri devalüasyon falan bir sürü şey var. Ben de komediflasyon diyorum. Çünkü bu komedidir kardeşim. Yani enflasyon araştırma grubu ENAG 4.27 açıklıyor. Hadi tamam onlar vatan haini, onlar işte ne bileyim şey falan. Ki gerçi onlar her şeyden açıklıyorlar da. İstanbul Ticaret Odası da vatan haini, FETÖ'cü %3.42 açıklamış. Ve Türkiye'nin en güvenilir, vatandaşa da çıksanız bugün sokakta sorsanız en çok güveneceği kurumlarımızdan birisi olan devletimizin her kurumu gibi son zamanlarda aşırı liyakatli, aşırı düzenli, kanunlara uyan kurumumuz Türkiye İstatistik Kurumu %1,64 olarak enflasyonu bizim önümüze koydu. Mehmet Şimşek'i ben şeye benzetiyorum. Kendi kurduğu oyunda kendi kurallarıyla, yani kendi jüri olduğu bir oyunu kazanan adam gibi gösteriyor. Abi TÜİK sizin elinizde zaten. Mayıs ayı son. Dezenflasyon bundan sonra başlayacak. Ben bunu tahmin zannediyordum. Önümüzdeki ayları yılları biliyorlar zaten. Haziran ayına Mayıs'ta çok abarttık Mehmet Bey. İsterseniz bu ay bir tık böyle bir arttıralım da hani şey olmasın. Hani sonuçta birazdan göreceğimiz zamlarda var ya, insanlar hani tamam hani göstere göstere artık gözlerine soka soka yapıyoruz da bu kadar da yapmasak falan gibi muhabbetler dönüyordur şu an bence önümüzdeki ayın enflasyonunu belirleme konusunda. Mahkeme kararları çıktı. Sepeti açıkla. Hiçbir şekilde sepet açıklamıyor. Neye göre bulduğu belli değil. Mevsimsellik konuları almış başını gidiyor zaten vesaire vesaire vesaire. Devam edelim. ENAG. ENAG'ın verilerine göre bu tabii ki ENAG'ın aylık açıkladığı enflasyon bir dağılım. Ama bu enflasyon içerisinde giyim ve ayakkabı %9,30, konut %7,59, konut %7,59. Bakın bugün birazdan göreceğiz şimdi haberlerimiz içerisinde var. Kirada artık %25 sınırı diye bir şey kalmadı zaten. Ve buna uyan tabii ki uyan da vardı, uymayan da vardı, sıkıntılar çıkıyordu ama vesaire. Kiracı vermezse vermezdi abi %25. Hani kiracı işte zorluk çıkartsa çıkartırdı. Ki birçok da böyle örnek vardı arttıramayan. Tabii ev sahipleri mağdur oluyordu. Lan arttırsa kiracı mağdur olacak. Çünkü burada suçlu ne kiracı ne ev sahibi. Şimdi bu kural, bu kanun kalktı. Hadi bakalım %60'lar, %70'ler oranında bir kira artışı olduğu zaman bakalım enflasyon böyle kalacak mı? Muazzam. Mehmet Şimşek ne demiş enflasyonla ilgili? Demiş ki mevsimsel düzeltilmiş 3 aylık hareketli ortalamanın yıllıklandırılmış değerini ima ettiği enflasyon eğilimi yıl sonu hedefimizle uyumludur. %1,64'lük aylık Haziran verisiyle %20, bu arada Haziran'da ben daha demin ulan Haziran'da ne yapsak diye yanlış söylemişim. Haziran verisi geldi. Temmuz verisini düşünüyorlardır. %22'lik yıllıklandırılmış enflasyonu işaret ediyor. Finansal istikrar, sürdürülebilir cari açık vesaire vesaire vesaire. Yine aynı muhabbetler. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek burada bunu söylüyorsunuz. İleride geleceğiz. Dış ticaret açığında neden bunu söylemiyorsunuz? Şimdi Hakan Kara'nın bazı açıklamaları var. Hakan Kara eski Merkez Bankası baş ekonomisti. Bakalım bu konularla ilgili ne demiş? Demiş ki Sayın Hakan Kara, memur ve emekliye daha az ücret artışı yapmak için bütün kamu zamlarını Temmuz'a ertelediklerinden, elektrik zammı da öyle oldu bu arada %38. Yıl sonuna doğru muhtemelen çok büyük bir zam daha gelecek. Fatih Altaylı'dan duydum ben de. Ben onun yalancısıyım ama piyasayı çok iyi bilen, içeriden çok güzel bilgi alabilen insanlardan bir tanesi. Network'ü geniş insanlardan bir tanesi. Yıl sonuna doğru elektriğe bir yüklü zam daha geliyor. Ya abi elektrik, birazdan göreceğimiz zamlar, çok kallavi zamlar var. Bunlar enflasyonu tetiklemeyecek, enflasyonu yükseltmeyecek demek komedi olur. 1-2, beni sizin uydurma rakamlarınız hiç ilgilendirmiyor. TÜİK'in uydurma rakamları hiç ilgilendirmiyor beni. Ben sokağa çıktığımda ödediğim paraya bakarım. Sokağa çıktığımda ben bugün yakıtı aynı paraya alabiliyor muyum? Ya %1,60 küsüre mi alabiliyorum? Acaba aynı yemeği %1,60 küsüre mi alabiliyorum? Yoksa çok daha üzerine mi alabiliyorum? Ben ona bakarım. Geçen gün markete gittim. 50 karton bardağı 135 liraya satıyorlar. El insaf ya, vicdansız aşağılık şerefsizler.
50'li karton bardak 135 liraya satılır mı ya? Karton bardak kardeşim, eskiden hediye olarak dağıttığı bir maldı ya bakkalın. 50'li karton bardak, karton bardak ya. Nasıl 135 liraya olur oğlum? Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz kafayı mı yediniz artık ya? Artık kafayı yedi millet yani. Bir tane yeni kanal açacağım, sırf serzeniş kanalı. İstanbul Ticaret Odası ve TÜİK fiyat endeksleri arasında fark tekrar açılmaya başladı. Evet. Ekonomi dengeleniyor mu diye soracak olursanız ilk bakacağım gösterge dış ticaret açığıdır. Henüz belirgin bir iyileşme eğilimi görülmüyor. Merkez Bankası bir süredir para politikası iletişimini mevsimsellikten arındırılmış enflasyon üzerinden kurguluyor. Öte yandan bu değeri kendi hesaplayıp açıklıyor. Hem hedefleyen hem de açıklayan kurumun aynı olması pek sağlıklı değil. TÜİK'in açıklaması daha isabetli olur, o da falan filan. Peki dış ticaret açığına bakalım. Haziran ayında dış ticaret ihracat %10,6 oranında azaldı. Niye ihracat azaldı? Güçlü TL. Şu an doların ki pazartesi günü PMI verisine bakmıştık, satın alım müdürleri endeksine. Orada tekstilin anası ağlıyor şu anda. Tekstilin anası ağlıyor ve ihracatçıların anası ağlıyor şu anda. Ha diyeceksiniz ki 3-5 ihracatçı yüzünden bizim mi anamız ağlasın? O iş öyle olmuyor. İhracatçı olmasa, dışarıdan para gelmese senin anan her türlü ağlar. Haziran ayında ihracat %10,6 azaldı. 18 milyar 569 milyon dolar oldu. İthalat %4,1 oranında azalışla 25 milyar 4 milyon dolar oldu. Yani hem ithalat hem ihracat azalıyor. Yani dış ticaret hacmimiz azalıyor. Ama burada ihracatımız çok daha sert azaldığı için dış ticaret açığı var. Mehmet Şimşek bununla ilgili her zaman gibi dedi ki bu geçici. Abi geçen de aynısı oldu dedi. Yine geçen de aynı şeyle takvim etkisiyle işte ne bileyim geçici olarak arttı vesaire dedi. Enflasyonu da öyle deyin o zaman. Daha şu an asıl zamlar hissedilmediği için geçici olarak düşük çıktı. Bundan sonra enflasyonumuzu hiç merak etmeyin, oldukça yüksek devam edecek deyin o zaman. Bugün açıklanan enflasyonla hamdolsun Arjantin, Suriye ve Lübnan'ın ardından, pardon Arjantin, Lübnan ve Suriye, Suriye ve Lübnan'ın ardından dünya dördüncüsü olduk. Çok şükürler olsun. Hamdolsun dünyada ilk dörtteyiz bu alanda. Başarılı. Devam edelim. Zamlarımız var. Emeklimizin ve memurumuzun gözü aydın. SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı %24. Memur ve memur emeklilerinin zam oranı %19,31 oldu. Zamlı memur maaşlarını aşağıda görüyorsunuz. İşte polisimiz 42 bin alıyor. Profesörümüz 86 bin alıyor. Doktorlarımız 90 küsür bin, şu an nerede? Yani doktorumuz 97.857 lira alıyor. Tamam, helal hoş olsun. Eyvallah. Bakalım siz o zamları kullanabilecek misiniz? Harcayabilecek misiniz? Benzine 2 lira 21 kuruş. Motorine 2 lira 7 kuruş. LPG'ye 95 kuruş zam geldi. Elektriğe %38 muhtemel, dediğim gibi yıl sonuna doğru bir büyük zam daha. Kiralarda tavan zam oranı %65 oldu. Çok güzel. Şimdi diyorsunuz ki kiralarda tavan zam oranı %65 oldu. Geçtiğimiz senenin toplam enflasyonuna göre bir zam yapılacak burada. Ev sahipleri tarafından belki daha büyük bir zam yapılacak. Elektriğe %38 ki herkes elektriği kullanıyor. Yani evde kullanıyor, sanayideki adam da kullanıyor. Sanayidekilerin çoğunun en büyük girdisi, en büyük girdi kalemi. Tamam.
Buna rağmen enflasyon artmayacak. Benzine abi, yani benzin bak, akaryakıt, elektrik, kira bunlar en büyük kalemler. Bunlara affedersiniz hayvan gibi zam geldi ve enflasyon merak etmeyin bizim istediğimiz patikaya indi. Yıllık karşılığı %22'dir falan. Bu resmen spekülasyon ya. Mehmet Şimşek'le ilgili geçen borsada manipülasyon yap dediler. Bu da spekülasyon abi, cümlelerle bir güzel oynuyorsunuz. Dış ticaret açığıyla alakalı bu mevsimsel, hiç merak etmeyin. Ama enflasyona gelince yok. Bu yıllıklandırılmış da %22 bizim istediğimiz noktaya geldi. Yo. Ya önümüzdeki aylarda da böyle açıklıyorsunuz zaten fiyasko. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı veri ortada. ENAG'ın açıkladığı veri ortada. Rezaletin daniskası yani bunlar. Rezillik oğlu rezillik. Ve diğer tarafta bazı diğer verilere baktığım zaman Amerika'da tarım dışı istihdam verisi beklenenin bir tık altında geldi. İşsizlik haklarından yararlanma hakları başvuruları beklenenin bir tık üzerinde geldi. Bu veriler ışığında baktığımız zaman Amerika'da istenildiği gibi piyasa hafif hafif daralmaya devam ediyor. Eğer enflasyon verileri de Amerika'da iyi gelmeye devam ederse muhtemelen Eylül ayında ilk faiz indirimini biz görürüz, inşallah görürüz. Amerika'da faiz indirimi geldikten sonra Türkiye'de de inşallah bekledikleri istedikleri gibi ki olmayacak. Olmayacağının sebebini söyleyeyim ben size. Para arzına baktığımız zaman para arzı yükselmeye devam ediyor kardeşim. Para arzının arttığı yerde enflasyon artar. Mantıken. Ve peki mesela Amerika'ya baktığımız zaman Amerika'da ki Tunç Şatıroğlu bu veriyi çok gösterir mesela. Onu takip ediyorsunuz, ondan da biliyorsunuzdur. Amerika'da bakın enflasyonun düştüğü dönemde, yani enflasyonla mücadele edilen dönemde para arzı nasıl düşüyor ve son dönemde para arzı tekrardan fıtı fıtı yukarı doğru gidiyor. Olması gereken bu. Çünkü neden? Bak, geçmişe yönelik baktığımız zaman geçmişte para arzı ekonominin de büyümesiyle beraber belli bir rotada, belli bir noktada ilerlemeye devam ediyor. Yani aslında Amerika'da bakın bu normal seviyesine dönmüş. Görüyor musunuz? Bak normal seviyesinden pandemi sonrası, ki burası Mart 2020'den sonra pandemi sonrası ciddi bir yükseliş var para arzında ve bu para arzı tekrardan enflasyonla mücadele kapsamında bakın normal seyrine geri geliyor. Bizde bakalım, bizde de bir normal seyri vardı. Geçmişten bu yana gelen normal bir seyir. Bakın normal bir seyrimiz var. Bu seyir devam ediyor. Bir yerde kopuyor abi bu seyir. Bak bir yerde kopuyor. Şu düz çizgiyi takip edin, bir yerde kopuyor. İşte bu çizginin, bu kopuşun tekrardan para arzıyla mücadele edilerek, bu piyasadaki fazla para, artan para arzıyla mücadele edilerek bu şekilde, ki buna sıkı para politikası diyoruz. Buradan geliyor adı sıkı para politikası. Ve bu şekilde enflasyon düşmesi lazım. Bu enflasyon düşmez kardeşim. Hiçbir şekilde düşmez yani. Bu para arzı bu şekilde artmaya devam ettiği sürece, patara küter artmaya devam ettiği sürece bu enflasyon düşmez. Düşmeyecek. Gelelim Borsa İstanbul'umuza. Mehmet Şimşek'in çökerttiği Borsa İstanbul bugün endeks mühendisliğiyle, kalıbımı basarım. Endeks mühendisliğiyle. Neden? Yine bakıyoruz. Hop, Bist 100 2.26 yukarıda, BIST 1.76 yukarıda. Ne yükselmiş kardeşim diye bir bakalım.
Halk Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Garanti. Akbank'la beraber Koç Holding ve Tüpraş ve Türk Hava Yolları da yükselmiş. Yani Türk Hava Yolları hak ediyor. Peki aşağıya bakıyoruz. Enerya, Art Yazılım, Agroteknoloji, Şok Market, Peker Gayrimenkul, Reader, Borusan Yatırım, Astor, SDT, Miye Teknoloji, Katılım Ev, Oba, Makarna, Çaniki Termik, Migros, Tabgıda, Hektaş, Kuagranit, Coca-Cola, Gesan, BİM, Türkiye Sigorta, Konya, TAV Havalimanları, Yayla Gıda, Europower, Bin Yatırımlar Holding, Smart Güneş, Tukaş, Şekerbank, Borusan, Boş Fren, Göltaş, Kocaer, Kontrolmatik, Kocaer'e kadar, Göltaş'a kadar eksi. Lan borsa nasıl %2,26 yükseliyor o zaman? Endeks mühendisliği. Hiç bunu yabancı geliyor, yabancı alıyor, yabancı Türkiye'yi topluyor. Türkiye'nin ekonomisinden dolayı falan bunlar yalan. Yabancı 5 haftadır 6 haftadır satıyor. Milyar doların üzerine satış yaptı yabancı. Bank of America çatır çatır sattı. Bugün baktığımız zaman aracı kurumlara Bank of America ve HSBC birinci, QNB birinci görünüyor. Belki bir tık almıştır ama yine bunları bu aracı kurumlar üzerinden yapabiliyorlar. Bankalar şu an eskisi kadar ucuz değil. Açıklanan raporlarda da eskisi kadar ucuz değil artık, bankalar doyum noktalarına geldi. 0.30'lardaki, 0.35, 0.40'lardaki piyasa değeri defter değerleri 2'lere geldi artık. Bankalar pahalı, öyle ucuz değil. Yapı Kredi Bankası'nı Suudiler alacaktı. 8,5 milyar dolar istedi. Koçlar almadılar dedi, bu 8,5 milyar dolar falan etmez. Maksimum 7,5 veririz falan dediler, anlaşamadılar. Mesela örnek veriyorum. Yani artık bankalar da ucuz değil ama bu endeks mühendisliği. Endeks mühendisliği. Bir bakıyorsun bankalar eksi 5, bir bakıyorsun bankalar artı 5. Böyle saçmalık olur mu ya? Böyle saçmalık olur mu? Yani Mehmet Şimşek'in de yaptığı helal olsun. Burada vatandaşlarını çok güzel bir şekilde çökertti. Kırmızı mumla birlikte. Sonra 2 gün yeşil mum. O gün lanet olsun deyip satan bugün belki sattığı varlık düştüğü yerden eski seviyesine geldi. O adam sattı. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun diyelim. Onun haricinde Ereğli'ye bakıyoruz. Ereğli en yukarıda. Emlak Konut Gayrimenkul, Sabancı Holding'de vesaire. Ereğli'yi daha bu saatten sonra tutamazsınız. Bakın. Demir çelik tarafına yatırım yapmak isteyen, Ereğli tarafına yatırım yapmak isteyen varsa bugünleri değerlendirirsin. İyi değerlendirmesi lazım. Al sat tut demiyorum ama ben anlatacağım. Sistemi anlatacağım. Nasıl olduğunu anlatacağım. Bakın Ereğli'ye baktığımız zaman aslında Ereğli bir düşüş veya yatay trendde falan değildi. Şimdi siz çok kısa vadeli baktığımız için gözümüz kör. Ama bakın uzun vadeye baktığın zaman Ereğli'de dönem dönem düşüşler ve yatay hareketler olsa da uzun vadede, haftalık vadede baktığımızda oldukça ciddi bir yükseliş var. Şimdi aslında buraya haftalık vadede baktığımızda burada bile düşüş olduğunu düşünmüyoruz. Ama günlük vadeye baktığımız zaman ve herkesin ağladığı, zarıl zarıl ağladığı, küçük yatırımcının zarıl zarıl ağladığı işte 2 aylık, 3 aylık maksimum yatırım periyotlarında tabii ki anamızı ağlatırlar. Bakın gördüğünüz üzere şu bölgedeki dönemde Ereğli ile ilgili senin Allah belanı versin, senin gibi şirketin battı, bitti, yandı, kül oldu falan muhabbetleri yaptılar. Demir çelik sektörü bir müddet kötü gitti. Ama ondan sonra demir çelik şu anda toparlanıyor. Ham çelik üretimi artıyor World Steel'in verilerine göre. Onun haricinde Ereğli'nin de bilançosu toparlanmaya başladı ve son zirvesi olan, maksimum gördüğü zirvesi olan 50 liranın üzerine attı kendisini. Ve şu anda burada tutunmayı başardı. 54 lira 85 kuruş civarlarında Ereğli benim için şu anda aldır.
Aldır Ereğli benim için şu anda. Ve bu saatten sonra benim büyük şirketim olsun, güzel şirketim olsun, ucuz şirketim olsun, büyüyen şirketim olsun diyen varsa Ereğli Demir Çelik tarafı karşınızdadır gördüğünüz üzere. Bu arada alın satın tutun demiyorum. Gerçekten gidin araştırın diye söylüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ve gelelim Yapı Kredi tarafında anlattığım mevzuya gelelim. Onu da göstermek için Yapı Kredi ve Garanti tarafında. Bakın Yapı Kredi en düşük piyasa değeri defter değerini 2018'de 0,27 ile görmüş. Şu anda 1,58. Garanti Bankası en ucuz, bu sudan ucuz denildiği dönemlerde 2021'de 0,38 iken şu anda 1,95 piyasa değeri defter değerini görerek gayet makul seviyelere gelmiş. Peki geçtiğimiz ay yani Haziran ayının tamamında hangi fonlara para girişi olmuş, hangi fonlardan para çıkışı olmuş, bunu da piyasayı takip edebilmek ve akışı trendi görebilmek için net bir şekilde anlayabiliriz. Serbest fonlar önemli değil çünkü serbest fonlar tam adı üzerinde serbest, yönetimi serbest olan fonlar olduğu için hangi alana, tarafa, hangi noktaya yatırım yapıldığını pek anlayamıyoruz. Ki zaten buraya büyük babalardan, ağ babalardan para giriyor. Bakın yatırımcı sayısına baktığınız zaman 3000, 4000 yatırımcı ama 8.8 milyar TL. Diğer tarafta 288 bin yatırımcı 7.3 milyar TL. Yani bunları katmıyoruz. Ama onları katmadığım zaman en çok para girişi para piyasası fonları, para piyasası, para piyasası, fon sepeti fonu var. Para piyasası, para piyasası, para piyasası, para piyasası, para piyasası, hisse senedi fonu. Yani şu anda hala sektörde faiz tarafı hakim, faiz tarafı oldukça güçlü yerini almaya devam ediyor. Hala faiz güçlü olduğu için de borsa dahil olmak üzere bütün diğer mal ve hizmetlerin her şeyin fiyatı ya artmıyor ya da reel olarak değer kaybediyor ya da nominal olarak bile değer kaybedebilir diyorum. Ve bu uzun açıklamalardan sonra hisse senetleriyle ilgili, şirketlerle ilgili önemli haberleri de anlatıyorum ve sonra kapanışa geçiyoruz. Gelin haberler tarafında da buluşalım. Yani şu kadar emeğe de şu videoya beğeni atmayan da yani ne bileyim hakkımı helal etmiyorum yani. Şaka bir yana tabii ki ya teveccühünüz size kalmış. %1000 oranında, bak şu ses de arada bir çıkıyor. Adel Kalemcilik %1000 oranında bedelsiz sermaye arttırımı açıkladı. Ve bir önceki günde açıklamıştı. Bunu tavan yaptı. Bugün sakin gidiyor baktığın kadarıyla. Astor Türkiye'nin en büyük transformatörlerinden birini üretti. Instagram'da da güzel bir video ile paylaştı. Benim de çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz yatırımcısıyım. Geçen gün pay satışıyla falan böyle yatırımcısını bir tık bezdirdi. Ama güzel şirket. Uzun vadede tutan gerçekten güzel kazanabileceğine inanıyorum. Zaten o yüzden yatırımcısıyım. Beyaz eşya sektöründe Mayıs ayı verilerine göre yıllık bazda yurt içi satışlar %3.8, üretim %19.2 artış gösterirken ihracat %22 azaldı. Güçlü TL'nin etkileri. Yurt içinde de artışın sebebi tabii ki de düğün sezonu, evlilik sezonu vesaire. Bu arada aranızda genç kardeşlerim varsa Allah rızası için bakın maddi durumunuzu, ekonominizi doğru düzgün bir hale getirmeden evlenmeyin. Kardeşim yani bak devir belli. Çok güzel bir söz var. Bunu Ferit Şahenk mi söylüyordu? Neydi? Olumlu insanlar kötü durumlarda durumun düzelmesini bekler. Olumsuz insanlar yakınır, gerçekçi insanlar ise duruma göre aksiyon alırlar.
Ya bakın bu dönem tamam çok seviyor olabilirsiniz ama Allah rızası için şu ekonominizi toparlamadan, kendinize adam akıllı bir iş bulmadan veya iş kurmadan, doğru düzgün bir maddiyatınız olmadan evlenmeyin. Boşu boşuna evleniyorsunuz. Boşanacaksınız çünkü maddi durum olmadığı zaman boşanacaksınız. Evleniyorsunuz, bir ton sıkıntı çekiyorsunuz. Bu evlilik muhabbetine ben gerçekten hasta oluyorum. Adamın veya kadının doğru düzgün işi gücü yok, bir şeyi yok. Böyle bir planlama yapmadan hayatın diğer tüm alanlarındaki gibi lambur lumbur evleniyorlar. Sonra mutlu bir hayatınız olmuyor. Acele etmeyin ya. Bir sakin olun. Şu ekonominin düzeleceği yok da siz bu videoda anlattıklarımla kendinize önlemler alarak biraz zenginleşin. Tabi aramızda çok genç yoktur ama Allah rızası için ya var ya çocuklar olanlar da evlensin artık başımızdan gitsin muhabbeti yüzünden. Bu ana babaları da anlamıyorum. Eleştirim de sizlere. Mutlaka ana baba çoktur aranızda. Ya şu çocuğunuzu evlensin de artık başımızdan gitsin muamelesi yapmayın. Adam akıllı gitsin gidiyorsa muamelesi yapın. İnsanların, gençlerin durumu gerçekten çok zor. Devam edelim. Büyük şefler. Haziran ayında İstanbul ve Sakarya'da 3 şube açıldı. 1 Temmuz itibariyle şube sayısı Türkiye'de 27 şehirde, 119 yurt dışında 9 ülkede 12 şube olmak üzere toplam 131'e yaklaşmış. Doğanlar Mobilya bu ay başı sürekli açıklanır bu şirketlerde. Haziran ayında yurt içinde 11 mağaza açılışı gerçekleştirildi. 30 Haziran itibariyle satış noktası sayısı yurt içinde 650, yurt dışında 113 olmak üzere 760'a ulaştı. Doğanlar Mobilya'yı da beğeniyorum ama daralabilir o sektörde. Bu özellikle yaz sezonu geçince. E-Bebek Kocaeli'de 1, Manisa'da 1 olmak üzere toplam 2 mağaza açtı. Mağaza sayısı 30 Haziran itibariyle 242 tanesi geleneksel, 7 tanesi mini olmak üzere 249'a ulaştı. Hektaş %233,20 falan filan bedelli sermaye arttırımı kararı aldı. Normal çünkü şirket gerçekten eksi yazıyor ve sıkıntıya girebilir. Kafein Yazılım şirketin yurt içi ve yurt dışı konsorsiyum ortakları ile geliştirmiş olduğu yapay zeka ve 5G destekli kişiselleştirilmiş dijital sağlık pasaportu projesi TÜBİTAK tarafından desteklenmeye uygun bulunmuş. Ayrıca siber güvenlik alanında faaliyet gösterecek olan 400.000 TL sermayeli Apifort yazılım ve güvenlik sistemleri AŞ'nin kuruluşunu tescil ettirmiş. Kafein tarafında da önemli gelişmeler. Günün en önemli gelişmesi şirket Kloroplast pembe, mor ve yeşil canlı renklerdeki yeni çok amaçlı torbası Kuroplast trendi tanıttı. Bu da gayet önemliydi. O yüzden buraya aldım. Otomotiv ve hafif ticari araç sektöründe de %5.6 azalmış geçen yılın aynı dönemine göre pazar ve 106.238 olarak gerçekleşmiş. Burada da tabii ki diğer sektörlerde olduğu gibi sıkıntı var. Ve PC iletişim ve medya yeni yapılanma adı altında işte %13,6 personel sayısında azalmaya gitmiş. Tab Gıda tarafına bu çok çok olacak, bu çok olacak. Bu faiz bu şekilde kaldığı sürece çok olacak. Tab Gıda 2024 yılının ikinci çeyreğinde sistem genelinde 61. yıl başından itibaren ise 106 yeni restoran açıldı. 30 Haziran itibariyle şirketin kendi işlettiği 958, franchise'lar tarafından işletilen 752 olmak üzere toplam 1710 restorana ulaşıldı. Oldukça fazla bir restoran sayısı Tab Gıda tarafında da diyorum ve kapanışa geçiyorum. Kapanışa da gelmeyi unutmayın ha. Videonun zaten oldukça uzun olduğunu düşünerek kapanışı uzatmıyorum ama lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve katıl tarafına katılmayı lütfen unutmayın diyorum ve hepinize kalın sağlıcakla diyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.